İki deneme arasında problemler netlerini uçuruyorum. İkinci gün. Sena ders çalışıyormuş, baskına gidiyoruz. Sen buraya TikTok izlemeye geldin herhalde. Bir daha mezuna bırakmayı mı düşünüyorsun? Daha önceki hatalardan ders alma gibi niyetin yok galiba. Yaptın mı dün ödevlerini?
Yaptım.
Hepsini bitirdin mi ödevlerini?
Bir, bir tane kaldı.
Bir tane yaptım, bir tane kaldı.
Bir test kaldı.
Bir test kaldı. Videoları izledin mi?
Yarım saat kaldı.
Evet arkadaşlar, ilk günden hayal kırıklığıyla başladık. Onu söyleyeyim. Birinci gün yapmadığın ödevlerin var. İzlemediğin bir tane video var. İkinci gün ödevlerini bitiriyorsun. Birinci güne tamamlıyorsun. Bunlar bitmemiş olursa bu seriyi burada sonlandırıyoruz.
Yapacağım. Gerçekten. Bu sefer yapacağım.
Göreceğiz arkadaşlar, takipte kalın.
Ya şimdi Yaşar Hoca geldi. Ben iki saattir ders çalışıyorum. Bir mola vereyim dedim. Telefonu elime aldım. Tam o an geldi. Yani ağzına ne geliyorsa söyledi bana. Moralimi bozdu. Ben çalışmıştım. Göreceğiz ama kim çalışmış kim